Araç çekmek için geldik. on gündür buradayız. elli tane veya altmış tane çekicilerimiz var. Türkiye'nin dört bir yanından gelme. Onlarla beraber çalışıyoruz. Ee, yaklaşık günde on on bir tane araç çekiyoruz. Ee, araçlar enkaz altında kalan araçlar olarak çıkartılıyor. Yeri, konumu bize söyleniyor. Nokta olarak belirtildikten sonra gidiyoruz. Aldığımız aracın plakası varsa plakası, yoksa motor şase numarasından tespit ediyoruz. Tespit ettiğimiz aracı oradan alırken normal not tutturuyoruz, alıyoruz. Tekrar buraya geldiğimizde arkadaşlarımız yine burada not alıyorlar. Hangi adresten aldığımızı. Eğer plakası varsa plaka olarak not düşüyorlar. Sahibi de geldiği zaman kendi çekicisiyle veya herhangi bir çekiciyle gelip yakınları olmazsa onlar da buradan alıp gidiyorlar. Bu kadar araçlardan bir kısmı da gidiyor. Yani durmuyor burada. Kaskolu olanlar oluyor. Kasko şirketine götürüyorlar veya yakınları gelip yakınları alıp gidiyor. Sahipleri geldiğinde
Anladım. Yani akrabalık yeterli bir şey değil. Onu yanlış yazmış.
rahmetli olmuş. Evet.